Herkese merhaba, Oyundan Engebeli Yolun Açılamadı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fallout 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. En son bizim bu Synth'i indirmeye gidiyorduk. Evet, çık. Bu ne lan? Ha, ne oluyor lan? Ha, tamam. Hadi bakalım. Yukarı çıkıyoruz ve elemanla yüzleşiyoruz. Muhtemelen çok güçlü bir rakip olacak. Muhtemelen öleceğiz gibime geliyor. Fatman'im duruyor. Fatman atabiliriz. Bunlar da yemezse zırhı alıp geliriz. O da yemezse kelime-i şehadet ve artık bakalım. Yani bir şeyler düşüneceğiz artık yani.
Judging by your gear, I'm gonna guess you two are agents of the Institute.
Well done. Very impressive. Just like me, you made it to the top.
So, tell me, is the Institute so desperate for resources that it's stealing plunder from honest, hard-working Commonwealth gangs?
Diyor institut o kadar ezik mi diyor. Bizim gibi elemanlardan diyor hurda çalıyor falan filan.
Gabriel, you aren't who you think you are.
Gabriel işte
You're a synth, and we're here to take you home.
sen kim olduğunu bilmiyorsun, sen Synth'sin diyor.
Sin? What the hell are you talking about?
Synth mi?
I remember my whole life.
Ne diyorsun lan sen diyor.
I know where I grew up and who my parents were.
Ben bütün hayatımı hatırlıyorum, ailemi hatırlıyorum diyor.
Explain that to me.
I know this is hard.
Biliyorum bu çok zor ama bu gerçek, bu bir gerçek.
Your memories were altered. You are a synth.
Don't listen to these guys. They're messing with your head, man.
Senin zihnini sildiler falan diyorlar.
Just shut the hell up. You got me? Don't say another word.
I'm sorry, sir, but I have my orders.
B592, initialize factory reset.
Place is nicer without the raiders. Not much, but nice.
Authorization Gamma 7 1 Epsilon.
Boss? Are you okay? Gabriel, can you hear me? Shit, they did something to him. Take them out. You gotta be joking.
Al. Pompiyi yedi.
What happened?
That's it.
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Gel bakayım sen şimdi.
Nice work, sir. I'll take the
Take.
Ours now.
synth back. This is X688, ready to relay with reclaimed synth B592.
Bu neymiş? Tüfük. Pompalı la bu. İyiymiş. Al bak. Aa gitti la. Vallahi gitti. Şimdi bizim burada indirdiğimiz eleman nerede? Combat shortla short. Abi dalmış bu adam ya. Bu adam hayatının darbesini bizden yemiş ya. Tamam abi. Peki o zaman M diyeceğiz.
Remove maker diyelim. Şundan kaldıralım. Data diyelim. Return to father diyor. Neden father? İlla father olmak zorunda mı yani? Bir dakika arkadaşlar, hemen bir kayıt kontrol yapayım. Şimdi devam ediyoruz. Peki Father'a geri dönelim o zaman. Institute. Institute nerede Institute? Geri dönelim bakalım neymiş bu olay. Sint. Çünkü direkt şifresini söyledi adamın bize. Geçen bölümde söylenilen şifreleri söyledi ve direkt kafası falan yere indi. Adam kendini öyle bir inandırmış ki ben diyor kanlı canlı insanım diyor. Ulan hiç mi bir yerin kanamadı, hiç mi bir şey olmadı yani? Hiç mi anlamadın?
You smell like you've been above ground.
Ne diyorsun sen? Kokuyorsun falan.
Father has done remarkable things. I would not exist were it not for him.
Allah Allah ya, ne father'mış abi ya. Biz Godfather'larla büyüdük. Godfather da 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 diye büyüdük yani.
Rumor is Advanced Systems will be starting a new dark matter initiative soon.
Aa, vodka. Oha, vodka enerjisi daha yeni geçti diyor. Peki. Öyleyse. Çünkü yok. F5.
I'm glad to see you.
Heh, geldim baba. Sen artık babasın yani.
Sean.
I'm glad to see you return safely. I know the task was difficult, but I needed you to see firsthand how dangerous a rogue synth can be.
Gabriel and his gang were sick.
While we can do nothing for Gabriel's victims, we can at least take comfort in the knowledge that the threat has been removed.
Ya şeyin, Gabriel'ın şeyi grubu hastaydı diyor, sorunlu falan filan.
But enough about that. The task is done.
Ama yeter bu kadar diyor.
You've returned our synth safely to us. I couldn't have hoped for a better outcome.
Sen bize Sinti adam akıllı getirdin bize düzgün bir şekilde diyor.
Well done. While you were away, I had quarters prepared for you. You'll find all the basic necessities, as well as a generous stock of arms and equipment. Go and have a look. I think you'll be quite pleased.
Abi bize şey ayarlamış bu. Zırh mırh falan diyor. Zırh diyor. Diyor sana ayarlattım diyor. Giyersin diyor. Bayramlarda, seyranlarda diyor. Peki ben şimdi buraları lootlayabilir miyim artık? Kafe, kahve. Oo, Stimpack. Tamam, Stimpack seviyoruz. Bir saniye abi. Bu ne? Abi loot varsa ben de varım. Stimpack. Abi her yer...
Now you'll have a place to stay that's far safer than any on the surface.
Vallahi abi ben kimin iyi kimin kötü olduğuna bakmıyorum. Benim umurumda olan şey, ben oğlumu buldum mu buldum. Benim için şu an daimi olan şey o. Umurumda olan şey o. Folder, folder, tamam. Ama iyi Stimpack zulası yaptık. Bakalım Stimpack'imiz ne kadar varmış hemen arkadaşlar. Hemen bir göz atıyoruz. 8'ten bakıyoruz tabii ki. Bir süredir oynamadığım için unutkanlık başlamış.
Stimpak. Burada. Oha! 14 Stimpak mi? What the fuck? Tamam abi, şey gibiyiz, tank gibiyiz şu an. Şu an tank gibiyiz abi. Şu acaba burada bir kargaşa olacak mı? Ben onu merak ediyorum asıl. Hani böyle ne bileyim birbirine karşı çatışma olur, bir şey olur. Hani o tarz bir şey yaşanacak mı acaba? Hani bunu merak ediyorum açıkçası yani arkadaşlar. Bakalım. Şimdi gidelim, şu silahımızı alalım ya. Şuradan.
Nothing to report, sir.
Okey.
Hello.
Hello.
Carry on, sir.
Peki burada diyor. Aa, ben burada zannettim ya. Yanlış gelmişim. Peki o zaman yerimizi değiştirelim.
Scanning unknown identity. Clearance confirmed.
Synth Retention.
Reporting status. All functions.
Ha, orada tamam. Şuradan gireceğiz. Ya mantıken. Gerçi mantığı da yok ki bu işin.
Sir, we've had another situation. A code red.
Robots diyor.
What?
Tamam. Buradan böyle yukarı çıkacağız.
Third time in 2 weeks. This is unacceptable.
Aa, burası.
How could this happen?
Yukarısı.
We think there was a system glitch. We're looking into it.
Damn it, you're all useless. I'll figure out what happened. And in the meantime, tell the others to be on high alert.
Your new quarters are here, sir.
I want more patrols and more rounds.
Right away, sir.
If you see anything even remotely suspicious, report it immediately.
When you're finished here, sir, Father wants to see you.
This absolutely cannot happen again. Got it?
Yes, sir.
Aa, burada işimiz bittiğinde.
Understood.
Ha, kapandı. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi benim sigaram var. Vallahi nereden bildiler acaba? Duş alalım bir. Evet. Aa tüh, keşke duş alma olsaydı ya. Abi klozetin üzerinde oturup bekleme seçeneği var. İyiymiş. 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 Nice, nice work hocam. Nice work. Peki burada ne var? Oo, Fusion Cell. 5 Stimpak. Institute Jumper. Abi ben buraya her şeyimi zula yaparım ya. Abi müthiş müthiş ya, müthiş. Tamam abi, ben buraya hemen weapon. Bir saniye. Weapons.
Şunların hepsini bir koyalım. Baksana nasıl hafifledim abi. Ben buraya silahları koydum. Zırhları nereye koyayım? Transfer. Bunları da buraya koyayım. Tamam mı? Ondan sonra ilaçları da şuraya koyayım. Gerçi ilaçlar kalsın ya. Şimdi. Bu ne abi? Koy bunu. Gereksiz. Bu ne abi? Spatula. Steel. Wonder Glue. Yardstick. Salla. Sensör, Pre-War Money. Onları satacağız daha. Tabak nedir abi? Nükleer materyali. Çakmak. Bırak. Top. Dog tax. Köpek için. Kırık kase abi. Neler almışım ben ya. Chemistry jar. Koy. Bu ne abi? Saçma sapan. Yemin ediyorum neler neler şey yapmışım ya. Alüminyum bunlar kalsın şimdi. Bir kendimize bir bakalım. Evet. Şimdi giyineceğiz. Şimdi abi. Deliverer. Kaç tane mermimiz var? 89 tane. Tek diyorum. Sniper kesinlikle alacağım. Ama ve lakin benim diğer sniper'ım vardı diye hatırlıyorum. Ben bir sniper'ımı bir alayım. Bu Kellogg'un mermisi. Bu ne abi? Pompalı. Pompalı, tamam, pompalıyı al. Molotov kokteyl 2 tane al. Maşet al, ne olur ne olmaz. Plasma mine al. Plasma pistol bir kalsın orada. Bir sal onu. Quick powerful sniper rifle 80 yok 55 vuruyor. 55 vuruyor. Bu rifle'ı bir alalım.
Şimdi Pompi'yi alalım. Tamam mı? Buna 56 tane mermi diyor. Bu sal, bu kalsın bakalım. Kellogg's Pistol kalsın bakalım burada. Şu mayınları, bombaları falan alalım. Fatman bir mermi var. 29 vuruyor pistol. Lazer pistol. Lazer pistol iyi vurmuyor ya. Gerçekten iyi vurmuyor. Hardened Sniper Rifle 46. Level up almışız. Bunu da al. Bir de bunu al. Çünkü şimdi 56 36. Bu da bunu al, o önemli. 36. Tamam. Şimdilik tamam. Şimdi. Bu ne abi? Ha, burada o anda şey yap, blok yap diyor. Tamam şimdi. Buradan bir seçeceğiz. Bir bakacağız. Jumper bilmem ne vardı. Sunglasses. Şunu bir takalım. DMG Resist. Şimdi isimlere buradan bakacağız. Ben de buradan salak gibi bakıyorum. Sturdy, Pocket, Enhanced, Institute Jumper. Gövdeye 17 veriyor. Al 17 abi gövdeye. Tamam mı? Şimdi. Şimdi şurada bir dur. İlk önce şuradan Apparel'den giy bakayım şunu. Aa, Institute Jumper olmaz. Aynen. Şimdi abi şey için alacağız.
Aynen şu gaz şeyini alacağım. <coughs> Çok özür dilerim. 9'u 9. Left arm. Arm. Arm olması lazım sonunda. Right leg bacak oluyor. O zaman combat armor right left. Left leg, left arm, left leg o kadar veriyor. Left leg, right leg yok mu? Abi, right leg nerede? Neden yok? Institute jumper ne abi ya? Şuraya bak nasıl kaldım ya. Şuraya bak cıbıl cıbıl kaldım ya. Allah kahretmesin. Ha, right leg tamam. Bulduk. Right leg. Yo, bir saniye yanlış yaptım. Left leg, right leg. <coughs> Neden altımda hiçbir şey yok? Çünkü Rider Letters diyor. Ha, onu giydik. Rider Letters. Ha, bu bütün bedene. Anladım. Bütün bedene. Bütün bedene. Peki şöyle bir şey yapsak. Peki şöyle bir şey yapsak. Şöyle gir buraya. 7 veriyor. Olmuyor. Mecbur. Bir şey yapamayacağız buna. Tamam o zaman abi. Benim üzerim artık herhalde iyi durumu. Institute Jumper'ı da sallarız. Şu gaz maskı tak. Şöyle yap. Hah, şöyle. Apparel'e gelelim. My Apparel. Hepsini aldık. Yemin billah hepsini aldık ya. Tamam dur. Şöyle. Ya illa taptan şöyle yapacağım. Böyle ha. My Apparel. My Apparel. Sal. Store. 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 Tamamdır hocam. Tamamdır. Bu silahlar burada kalacak.
Peki şeylere Sniper'ı ben birinci sıraya alacağım. Çünkü bu sniper benim canım ciğerim gibi bir şey. <coughs> Le Fossil Terribles. Üçüncü sıraya al. Deliverer 4'e al. 3'e al. Yo böyle. Heh. 4'e al. Şu Pompi'yi de 5'e al. Bunu da 6'ya al. Mühim değil zaten ya. Hani o an zaten değiştiriliyor silahlar. O an şey ayarı veririz. Ayarı. Tamam abi. Elimizdeki bütün silahları şey yaptık. Abi artık rahatız. Üzerimizde hiçbir şey yok. Buraya rahat bir şekilde koyduk her şeyi. Ama bu revolver yani bir harika dostum ya. Bu revolver bir harika dostum ya. Şöyle bir seviye yapalım. Gidelim. Aşağıya da atlasak canımız da çok gidecek. Hiç hoş anlar yaşanmayacak. Şimdi abi. Peki hocam bir şey daha sorabilir miyim? Buradan geçiş var mı? Lütfen var de.
I fix one relay and two more start to fail.
Allah seni çarpsın. Allah seni kahretmesin. Bu tarafa buradan inerek geçeceğiz. Hayır şuradan küçük bir kapı yapsan ne olurdu yani? Değil mi? Ne olurdu yani? İlla buradan geçeceksin diyor. Hadi bakalım. Harbiden abi ne mermilerimiz var? 80 tane canavar gibi mermi var bunda. Bunun mermisi zaten Allah'a emanet. Bunun da sıkıntı yok. Pompalı sonuçta. Deliverer. Hasta kaldım bu silahı. Seviyorum. Gel bakalım.
Hello, Father. Tell me, what would you do when someone has stolen from you?
Hı. Senden biri bir şey çaldığında ne yapardın?
I teach the guy a lesson. Make sure he never does it again.
Ben ona bir ders verirdim. Bir daha yapmaması için.
Using physical force is never my first choice, but there are times when it becomes necessary. The group that calls themselves the Railroad has acquired several synths from the Institute, synths that have gone missing in recent months.
Ya benim şiddet yanlısı değilim ama kimi zaman gerekli oluyor falan diyor.
And they no doubt mean to free these synths, in their delusion that synths are somehow sentient beings. You've been in contact with the Railroad, so you're aware of their misguided beliefs.
They mean well. They're only doing what they think is right.
You dealt with Libertalia. That's the result of their selfish, short-sighted plan. Usually they are a minor nuisance, but lately they have become more emboldened. I'm afraid we've reached the point where a response is... We have learned the current location of these synths and need to reacquire them before the railroad can hide them.
Sounds pretty simple.
Hopefully, yes. But it's important that we act. We also don't want...
Right. I'll act quickly.
You'll have a contact waiting.
Evet, yeni adresimize gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan çık. Şuradan çık. Oh. Buraya yürü. Yürü babam yürü. Railroad. Zaten bu church'ü biliyoruz. Why I Sold My Mother nasıl bir şeydir ya? Abi bu ne? Annemi neden sattım? Kitabın adına bak. Abi şaka mısınız ya? Abi yemin ediyorum tam bir şu kapat şunu abi, kapat. Hah, görmeyelim ya. Böyle şeyleri görmeyelim abi. Bu ne ya? Saçma sapan. Heavy guns are generally the construction model of protecting was built to take damage. Some versions required internal nail gun. They can in combat. Okay. Hadi bakalım.
We're not gonna stay smooth skins much longer if we don't get a move on.
Radyasyonumuzu bu arada dikkat eden arkadaşlar vardır. Evet, farkındayım, radyasyonumuz bayağı yükseldi. Ama elimdeki ilaçları düzgün kullanmak istiyorum ve yıldırım çarptıkça radyasyon düzeyimiz artmakta arkadaşlar. Yani yapabilecek bir şeyim gerçekten yok.
Hearing shit.
Ve geldiler.
Gonna be fine.
I'm gonna tear your fucking throat out!
Ha, gömdüm.
Why don't we just die? That was unexpected.
Ha, o da gitti.
Go.
Gerçekten yani kızıyorum ya. Şu radyasyon ilacını iç abi, olmayacak böyle. Eğit. Olmayacak yani. İlla kullandıracaklar abi. Oo, Red Away. İyi var ya. Steam Pack mi kullanayım? Puffered Water'ımız var mı? Bir tane Puffered Water'ımız var. Abi 7 radyasyon nedir ya? Aha ilkinde gitti vallahi. Aha.
Pitiful.
Abi yemin ediyorum uğraştırıyorlar ya. Aha gitti.
All of them.
Şimdi ben ilk önce loot'uma bakayım. Nerede bu?
Bad idea. Guess we showed them.
Pipe pistol. O pompalısı varmış şerefsiz. Var ya bu yakından adamın ağzına eder ha.
Hey.
Where to?
Şimdi herkesin söylediği bir şey vardı.
Wait there.
Okay. I'll be here then.
Come on.
Of course. Take a look.
Şey 15 mi? Peki abi tam bir cıbıldak ya.
Hey.
Just let me know. Don't mind the clutter.
Şimdi abi sana şu giysileri verelim.
Corsair uniform ver. Bir tane de bundan ver.
Hey.
Yep.
Ya şunu giysene. Ah, asker gibi takıl sen etrafta. Asker gibi takıl. İyi bakalım arkadaşlar, burada bölümü sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Video like atmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, esenlikle kalın.